Sayın Başkanım, Sayın Divan, çok muhterem hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer milletvekili aday adayı arkadaşlarım ve bütün teşkilat mensubu kardeşlerim, hepinizi şu mübarek günü, Ramazan'ın bugününde, bu saatinde bizleri beklediğiniz için teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda hepinizi saygıyla selamlıyorum. Rabbim inşallah Karaman'ımız için, ülkemiz için bugünü hayırlara vesile eylesin diyorum. Hep beraber inşallah 14 Mayıs'ta tüm ümmetin, inananların umudu Recep Tayyip Erdoğan'ın balkon konuşmasında da heyecanımızdan kat kat fazlasıyla bize dinlemeyi nasip etsin diyorum. Hani 2009'da belediye başkan aday adaylığı için müracaat ettiğimde salon aynı böyle, burada çok kalabalık. O kadar heyecanlıydım ki. Halbuki daha önce kaç defa başbakanlar, bakanlar görmüştüm, konuşmuştum, konuşmak da nasip olmuştu. Ve en son şu andaki Cumhurbaşkanımız, inananların umudu liderimiz Tayyip Erdoğan ile Karaman'ımızda 3 dakika konuşma fırsatı buldum. Ve 2014 yerel seçimlerindeki başarımızdan dolayı ödül törenine çağrıldığım zaman orada da bir konuşma fırsatı buldum. Ama ne kadar siyasete 1969 yılından bu tarafa dedemin belediye başkanlığı iken vurulduğu günden bu tarafa siyasetin içerisindeysem 30 yıl devlet memurluğu yaptığım halde, birçok bürokratlar da gördüğüm halde, demin ki söylediğim gibi milletvekilleri, bakanlar, efendim başbakanlar, cumhurbaşkanları gördüğüm halde hiç bir zaman bu AK Partili bu kardeşlerime karşısındaki heyecanı duymadım. Neden duymadım? Bakın Karaman'da ben ilk belediye başkan adayı olduğumda bana ya bu adam Konya'dan gelmiş, bu burada belediye başkan adayı çıkmış. Ya bu adam 30 oy bile alamaz dedikleri zaman benim Başyaylalı kardeşlerim o anki mevcut belediye başkanına, Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir belediye başkanı arkadaşımıza 300 fark atarak rekor kırmıştı. 2014 yine yerel seçimlerinde 525 fark atarak %72,5 Türkiye'de AK Parti'ye en fazla oy veren ilçeler arasında ilk beşe girdik. Başyayla olarak girdik. Kimin sayesinde? İşte bu AK Partili kardeşlerimiz sayesinde. Kimin sayesinde? AK Parti'ye kurulduğu günden bu tarafa gönül verenlerin sayesinde geldik. Bu başarıyı onların sayesinde elde ettik. Biz AK Parti kurulduğu gün, hani durmak yok, yola devam. O gün hangi yolda ilk nefesimizi aldıysak son nefesimizde o yolda vereceğiz. Ha, bundan şüphesi olan kendisinden aklından şüphe etsin diyorum. Ama ben burada bugün ne kadar heyecanlıysam son nefesime kadar yine bu heyecanı yaşayacağım diyorum. Benim 93 yaşındaki babam bugün halen Türkiye'nin Maliye Bakanı gibi televizyonun karşısına geçmiş, Recep Tayyip Erdoğan'ın icraatlarını, Cumhur İttifakı'nın geleceğini düşünüyor, onları anlatıyor. Bazıları da armut piş, düş, ağzına piş. Yok öyle. AK Parti bugün buralara getiren 2002'de kimse bundan sonra da yine tüm dünyaya tanıtacak olan o nesildir. O neslin devamı olan, o nesilden gelen bu ak gençlerimiz var ya, bu ak gençlerimiz daha bu AK Parti şahlandıracak Allah'ın izniyle, şahlandıracak, şaha kaldıracak. Bu hanım kardeşlerim en az bizim kadar, en az bizim kadar siyaseti de bilir, Türkiye'nin geleceğini de yönlendirir ve onlar karar verecek. Buradaki dava arkadaşlarım karar verecek. Cenab-ı Allah inşallah 14 Mayıs'ta deminki ifade ettiğim gibi o inananların umudu, dünya liderinin konuşmasını balkonlarda tüm dünya dinleyecek. Biz de aynı heyecanı yaşayacağız diyorum. Ben burada bir her ne kadar Başyayla'da doğdum. Efendim Konya'da ilk orta lise tahsilimi yaptım diyorsam bütün Karamanlı kardeşlerim beni çok iyi bilir. Hani demin dedim ya heyecanlıyım diye. 2009'daki heyecanım neyse bugün de aynı heyecanım vardır. Yüce Rabbim Karaman'ımıza, Ülkemize hayırlısı hangi arkadaşımızsa ona nasip eylesin diyorum. Sizlerin duasıyla inşallah hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Şu mübarek günlerin hatırına Rabbim her şeyi ülkemizin hayırlarına vesile eylesin inşallah diyorum. Allah'a emanet olun.